Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çekilişimize hemen başlıyorum. Bu ikinci çekilişimiz. Hadi bakalım, bastım. Kim çıkılacak? Bayağı bir kişi katıldı gençler çekilişimize. İlk talihlimiz kim olacak? Evet, Düşler TV ilk kazananımız gençler galiba. Evet, Düşler TV, seni tebrik ederim. İlk kazanımızsın. Kazanım ama neyse arkadaşlar, dilim dönmüyor. Bakalım şimdi kim çıkacak? Bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, her şeyin meleği mi Metehan mı? Her şeyin meleği ikinci kazanmasını alıyor arkadaşlar. Şimdi hemen öbür kazananımıza geçelim. Evet, çevirdim. Bakalım kim geliyor. Forever Eylül geliyor galiba gençler. Evet, Forever Eylül üçüncü kazananımız. Şimdi dördüncü çevirişimizi yapıyorum. Bakalım. Arkadaşlar, Her Şeyin Meleği ikinci kez kazandığı için 4 abone alacak kanalına. Evet arkadaşlar, 5. kazananımız Öföf. Bakalım. 6. kim olacak? Bakalım gençler. Murtis geliyor galiba. Evet arkadaşlar, şimdi Murtis kazandı. 6. Kazananımız pardon. Şimdi 6.'ya çeviriyorum. Bakalım. Murtis de kanalına 4 abone olacak birinci çekilişi kazandığı için. Arkadaşlar gene Murtis geliyor galiba. Bu yüzden Murtis'ten sonra gelen isme veriyorum. Yani Karamelli Milkshake. Arkadaşlar 6. kazananımız. Karamelli Milkshake'e verdim. Şimdi çeviriyorum. Bakalım 7. kim olacak? Arkadaşlar bakalım. Forever Eylül kazanmıştı gençler. O yüzden oyun molası 2'ye veriyorum arkadaşlar kazananını. Şöyle okla gösterdim. Oyun molası 2. Sen de kazandın. Seni de tebrik ederim. Şimdi çeviriyorum. Bakalım arkadaşlar kim çıkacak. Son çevirişimiz. Arkadaşlar Forever Eylül oyun molası Brav King'e veriyoruz gençler. Brav King kazanmadı. Çünkü oyun molasından sonra o geliyor. Bakalım. 8.'ye çeviriyorum. Arkadaşlar galiba Öföf kazanacak. Öföf kazandığı için İlayda Yıldırım'a vereceğiz gençler çekilişi. Bunların hepsi kazandı çünkü şu anda. Bakalım, İlayda Yıldırım'a veriyorum. Şöyle okları göstereyim gençler. Şimdi bir kez daha çeviriyorum şöyle. Bu arada çevirmeden önce gençler, İlyas Yoldaş arkadaşımız da bana yazdı zaten. O benim bayağı sık takipçim. O yüzden onu da veriyorum çekilişi. Bakalım şimdi kim kazanacak.
Bakalım gençler, çevirdim. Arkadaşlar, aha İlyas Yoldaş kazanıyor galiba. Neyse arkadaşlar, zaten İlyas Yoldaş'a verdim. O yüzden Ars Player kazandı sayıyoruz gençler burada. Ars Player, seni tebrik ederim. Şimdi tekrar çeviriyorum. Bakalım gençler. Bakalım kim geliyor. Metehan Karabulut TV kardeşim, seni de tebrik ediyorum. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.